Yavaş yavaş. Aynen işte bu. Aferin sana. Bak bu aynı zamanda bir yokuşta kalkışımız, tamam mı?
Tamam. Hı hı.
Çok da gazı yükleme. Debriyajı milim milim bırakacaksın ki gideceğiz, değil mi? Burada ne yapıyordun? Teker beyaz çizgi üzerinde olacak şekilde, değil mi? Şöyle gel yavaş yavaş. Geldin ve burada duruyorsun. Burada bir durdun. Tamam mı? Vites hemen ne yapıyoruz? Geriye alıyoruz.
Geriye.
Önce boşaldın, önce boşaldın. Mandala bastın. O bir oldu bak. Önce bak mandala iyi bas. Mandala iyi bas. Sola kaydır ve öne gidiyoruz. Burada ne yapıyorduk? Yine arka camdan, kelebek camdan bakıyorsun. Orada öndeki dubamızı, değil mi? Sanki böyle kelebek camın bitişinde görüyormuş gibiyiz, değil mi?
Evet.
Şimdi gel yavaş yavaş. Noktanı bulunca bana söyle bakalım. Doğru buldun mu bakalım. Oraya gösteriyor Remzi Bey de sizin için. Tamam mısın bak?
Geldim, birazcık daha sanki istiyor.
Fazla bile gittin ama.
Öyle mi?
Değil mi? Bak. Şimdi ne yapıyoruz? Bak şu gördüğün kelebek camın tam uç kısmında olacak.
Hı hı.
Tamam mı canım? Şimdi dur burada debriyaj fren. Şimdi ne yapıyoruz? Tam sağa.
Tam sağ.
Evet. Nerede durduklarımızı iyice kafana oturttur.
Ben dörtlü
Dörtlün yanıyor zaten.
yanıyor. Parkta yanması.
Şimdi yavaş yavaş gel. Debriyajı yarıladın. Minik minik. Gaz yok burada. Gaz yok. Aynı deminki parktaki gibi. Ayağını fren al. Hızını azalta azalta. Gaz verip nereye gideceğiz? Uçarız değil mi? Yavaş yavaş gelirken bak aynadan, sağ aynadan bakıyorsun. Dubaya vuruyor muyuz o dubaya, gördün mü?
Duba göremiyorum.
Vurmuyoruz değil mi? Bak şöyle eğildin mi vurmuyorsun. Şimdi soldaki dubana bak, ona vurduk mu?
Ona da vurmuyoruz.
Şimdi dümdüz geliyorsun. Dümdüz gel. Yavaş yavaş. Bak arabanın önü dümdüz olunca durdun. Debriyaj fren dur. Bak durdun mu hemen debriyaj fren. Ayağın alışsın. Debriyaj sizin kurtarıcınız, can simidiniz, tamam mı? Debriyaj fren, debriyaj fren.
Hı hı.
Anlaştık mı?
Debriyaj fren, debriyaj fren anlaştık.
Ha.
Şimdi
Hep ayak tık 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 tık. Ayaklar böyle güzel güzel senkronize oynayacak.
hı hı.
Anlaştık mı?
Evde bile öyle böyle boş otururken bile çalışsa olur insan.
Tabii ki. Çalışıyor musun?
Dün sabah biraz çalıştım.
Aferin sana. Şimdi direksiyon böyle sağa geldiğimiz için tam sağda. Önce bunu ne yapıyoruz? Tekeri düzeltmek için direksiyon düzelteceğiz. Önce bir yarım, sonra bir de tam tur.
Yarım sonra tam tur.
Ha, aferin. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi geldi.
Dümdüz içeri sokuyoruz değil mi arabamızın gövdesini? Gel yavaşça. Şimdi buradan bakıyorsun. Arkadaki duba zaten gözüküyor. O yüzden çok yavaş yavaş yine ayağın frende hazır beklesin bak. Dubaya vurmayacağız. Yavaş yavaş geliyorsun. Dubaya yaklaştığın an duracaksın. Gir içeri, gir içeri. O arkadaki dubalara da vurmayacağız çünkü. Bir tık daha gel. Burada duruyorsun hemen. Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Önce mandal boşaldık. Mandala bas. Boşaldın. Şimdi bire takıyorsun.
Sinyal unutma. Bak bir böyle daha kolay oldu değil mi?
Evet hocam.
Şimdi sinyal nereye dönüyoruz hayatım biz?
Biz o tarafa mı?
Sağa doğru gitmiyor muyuz?
Sağa mı gideceğiz?
Şimdi çıkarken ne yapıyoruz? Önce biraz gelip aynayla dubayı bir eşitliyorsun. Tamam mı? Yavaş yavaş geldin. Dubayla aynayı eşitledin. Sağ yap. Sağ yap bak. Hem gel hem sağ yap. Hem gel hem sağ yaparak çıkıyorsun. Şimdi hemen düzeltiyorsun.
Şimdi bırakıyoruz. Kendi düzeliyor zaten hocam.
Aferin, helal olsun.
Aa,
Böyle panik yok. Ayağımızın altında ne var bizim? Debriyaj fren var. Duracağız. Ne yapıyorduk? Yola tamamen girmeden gaza basmak yok, değil mi? Düzeltiyorsun. Şimdi yavaşça bak, yarım debriyajdasın. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Hiç panikleyecek bir durum yok, tamam mı? Dörtlüyü de kapatalım. Devam et. En kötü şey panik yapmak arabada. Soğukkanlı olmalısınız. Kontrol sizin elinizde olmalı. Ne yapıyorduk biz hep? Yarım debriyajda yola çıkıp aracı düzeltip sonra gaz veriyoruz, değil mi?
evet.
Daha arabayı düzeltmeden gazı köklemek yok.
Toslarız.
Evet. Şimdi buradan sola doğru devam ediyoruz.
Biraz gideyim değil mi hocam?
Evet.
Kamera olmaz.
Geniş alacağız. Unutmayın, sola dönüşleri geniş alıyoruz.
Geniş.
Sağa dönüşleri daha dar alıyoruz. Ama bugün şahanesin yani. Her gün ilerleme var, farkında mısın?
Evet hocam. Sizin sayenizde teşekkür ederim hocam.
Ben de teşekkür ederim. Söz dinleyen bir öğrenci olduğun için. Bak ne diyoruz?
Bağırıyor.
Evet, hemen ne yapacaksın?
Bağırıyor.
Debriyaj dümdüz geri. Heh, aferin sana. Bu arada sağ el vites atarken sol el direksiyonu güzel tutacak.
Yalnız direksiyonu güzel tutamıyorum.
Devam et. Evet.
Evet, onu fark ettim.
Biraz gaz vermelisin ama, değil mi?
Şu adamcağız geçsin.
Heh. Adamcağız geçti. Tamam, hadi bakalım. Derslerimiz keyifli geçiyor.
Çok güzel, evet. Bugün çok keyif aldım.
Evet, bugün çünkü artık kontrolü bir tık ele aldın. Remzi abi telefonu kapatıyor. Tamam, teşekkür ederim Remzi abi.
Aa, eskiden kamyon gelince karşıdan korkuyordum. Şimdi umurum değil, işime bakıyorum.
Aferin sana. Değil mi? İlk gün karşıdan hangi arabaya görsen ne yapıyordun? Ha ha ha, panik yapıyordun.
Panikliyordum. Sanki toslayacakmışım gibi.
Evet. Ama şimdi iyisin. Bir tık gaz vereceksin, değil mi? Çünkü yokuş çıkıyoruz.
Yokuştayız evet hocam.
Şimdi bak ileride gördün. Ne yapıyorsun?
Çöpün orada duruyor muydu?
Sağ sinyal veriyorsun. Evet. Sağ sinyal ver. Bu gri aracın arkasına, emniyet şeridine giriyorsun yavaşça. Burada bir duruyorsun. Burada bir dur bakalım nasıl duruyordun. Helal olsun kız. Çak yumuşak durdun. <laughs> Vallahi. <laughs> Sert durmadın.
Vitesimizi boşa alıyoruz.
Evet.
Heh, bravo.
Bire takıyoruz.
Hemen ne yapıyorsun şimdi?
U dönüşü mü yapıyorduk?
Hayır, yokuşta dur kalk yerimiz burası.
Devam.
Ama ne unuttun? En önemli birinci madde sinyal. Evet, şimdi kalkışını evet yap bakayım.
Unutmamıştım hocam.
Hiç müdahale etmiyorum. Bak araba kayıyor bak. Gitmeyecek araban arkaya, unutma. Bırakma ha.
Neden kaydı hocam onu bilemedim.
Niye? Çünkü debriyajı bırakmadan önce freni bıraktın.
Hmm.
Bravo. Kalktın vallahi kendine. Gurur duyuyorum seninle. Yavaş yavaş da gazını veriyorsun. Olacak değil mi bak? Hiç bahane yok. İlk zamanlar ne diyordun? Benim yaşım ilerledi, işte paniğim, bunda zorlanacağım, edeceğim diyordun.
<laughs>
Şimdi nasılsın?
İnsanoğlunun isteyip de yapamayacağı hiçbir şey yokmuş. Bunu fark ettim.
Evet.
Ben bu kadar bile çıkamam diyordum. Ama hocam iyi. Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sen de akıllı bir öğrencisin, söz dinliyorsun. İleride yol çalışması olduğu için bu yolu komple gidemiyoruz. Bu sağdan bir U dönüşü yapıp geri döneceğiz, tamam mı?
Sağ sinyal vereceğim.
Sola, sol doğru verdin. Şöyle sağdan bak geniş alıyoruz U dönüşü yaparken. Şimdi dönüşünü al. Tam debriyajına bas, tam debriyaj. Freni yumuşak yumuşak. Toparla, toparla, bırak freni, bırak gitsin. Freni bırak, debriyajı milim milim, yavaş yavaş. Ayağın frende ama hazır. Çünkü yokuş aşağı bak.
Hı hı.
Toparla hemen. Aferin sana. Şimdi freni bıraktın. Yavaşça gaz ver, debriyajı bırak. Devam et git. Burada vitesi küçültmedik. Çünkü yokuş aşağı bir yol olduğu için ikinci viteste de devam edip gidebiliyoruz. Hızımız sıfırlamadığı için biri almadık. Buradan böylece gidiyoruz.
Direksiyonu biraz tam şey yapamıyorum.
Yani bak, bağır hemen.
Çok mu çevik? Bağırıyor araba.
At hemen. Heh, bravo, aferin sana. Karar vermiştik her gün bir vites öğreneceğiz diye, değil mi? Bugün artık üçü de rahat rahat atmaya başlayacaksın inşallah, değil mi?
Ay üçe geçmeyelim de.
Bak viraja gelince hafif frenle ayağını hızını azalttın. Şimdi freni bırak gitsin. Bırak freni gitsin. Bak amacımız durmak değil.
Değil, yavaşlatmak.
Virajlı bir yola girdiğimiz için ver gazını. Frene böyle pamuk gibi dokunup sadece hızı azaltacaksın.
Hı hı. Azaltmak amaçlı, evet.
Yavaş yavaş da ver gazını, gidiyoruz. Devam edip git. Karşıdan gelene dikkat edip yolumuzdan çıkmayalım. Tamam. Direksiyonu minik minik hareketlerle oynatacaksınız. Sert değil.
Evet, onu da bir toparlarsam iyi olacak.
Hı hı. Kaydırma. Hep yolun sağını kullanıyoruz, unutma. Müsait olduğu sürece sağ şerit. Bir tık daha böyle sağa doğru yönelmelisin, değil mi?
Hı hı.
Çünkü karşıdan gelen arabaların yoluna giriyorsun.
Yol, evet.
Çizgiler silik olduğu için o seni yanıltmasın. Çizgi olmasa da sen hesaplayacaksın yolun sağ.
Benim yolum bura.
Buradan dönüyoruz. Sinyali unutma, verdin. Ta dönüşlerde tam debriyaj.
Frenle yavaşlat. Sert basma frene. Toparla şimdi, dönüyoruz ya, yumuşak bak. Yol döndükçe frenle hızını azalt, böyle bak.
Evet. Düzeltiyoruz.
Hemen düzelttin. Şimdi freni bırak.
Frenden ayağımı bırakıyorum.
Evet, yavaş yavaş gaz veriyorsun ve yoluna giriyorsun. Otobüsten korkmuyorsun değil mi?
Korkmuyorum. Otobüs benden korksun.
Çünkü onun yolu var. Evet. Bizim yolumuz ayrı değil mi?
Ben onun yoluna geçmedim ki, neden korkuyorum?
Aferin sana. İşte bu. Çizgilerle birlikte. Tamam mı? Yavaşça da gazını veriyorsun. Bak şöyle mantığını şöyle düşün. Yola odaklan ki yokuş olduğu zaman araba bir anda hızlanıyor değil mi?
Hı hı. Hı hı. O zaman frenle yavaşlatacağım.
Sen onu fark edip hemen hafif frenle yavaşlatacaksın.
Evet. Gazı bırakacağım.
Ama araba zorlanıyorsa anla ki yokuş çıkıyor. O zaman da hafif gaza vereceksin.
Biraz gaz vereceğim. Evet. Burada biraz yavaş çıkalım.
Ayağını çektin. Devam ediyoruz. Buradan yavaş yavaş gidiyoruz.
Niye dönmüyor bu araç?
Dönüyor. Yavaş yavaş döneceksin işte.
Dönüyor mu?
Evet. Çünkü bak yol virajda bir anda hop diye dönemeyiz değil mi? Kademe kademe döneceğiz. Şöyle gel. Düzelt hemen direksiyonu. Yavaş yavaş da gazını veriyorsun. Değil mi? Şöyle yoluna girdikten sonra. Zaten biz ne yapıyorduk? Viraj dönerken ayağımızı gazdan çekip virajı döndükten sonra gaz vermeye başlıyoruz değil mi? Buradan sağa döneceğiz. Yavaş yavaş geliyorsun. Yolun başında duracaksın bak, tamam mı?
Hı hı.
Gel biraz daha ver gazını gitsin. Ver gazını yavaş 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 yavaş. Çık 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 çık. Burada duruyorsun hemen. Debriyaj fren durdun. Tamam mı? Vitesi ne yapıyoruz durunca?
Hemen biri alıyorsun.
Evet, hemen bir aldın. Şimdi onlar durunca bak soldaki trafiğe onlar durdu, biz gidebiliriz.
Hı. Durdu yavaş yavaş.
Şimdi yarım debriyaj yaptın. Freni bırak, gaz ver bakalım. Debriyajı bırakma. Bırakma debriyajını. Toparla toparla, yola gireceğiz. Hemen düzelt. Toparla ne demek? Arabayı yoluna sok demek değil mi?
Hı hı. Evet.
Yola göre direksiyonu ayarla demek.
Çok gaza bas.
Ver gazını, ver gazını. Çünkü bak yokuş çıkıyorsun. Bak motorun sesi çıkmaya.
Bağırıyor.
Evet, hemen iki debriyaj çek. Aferin sana, işte bu kadar. Debriyajı da bırak artık tamamen. Ver gazını, yokuştasın bak. Bir tık gaz istiyor senden değil mi? Ama yolundan çıkmadan bak. Devam edip gidiyoruz. Şöyle devam et, devam et. Aferin sana.
Kayma yolundan. Bak şimdi motorun sesi yine ne diyor? Bağırıyor değil mi?
3 at beni diyor.
3 al. Debriyaja bastın. Bir milim ortaladın. Ve 3 oldu. Ve elini sıkma, kapatma vites atarken. Elin rahat olsun. Avuç içinde hop kaydıracağım. Bak kaymama yolundan. Gaz ver. Bu direksiyon hakimiyetinde toparlarsak inşallah daha güzel olacak. Tamam mı?
İnşallah hocam.
Çizgileri takip etmelisin hayatım. Unutma, böyle çok çevirme direksiyonu. Bak kayıyor mu? Hafif oynat. Milimetrik sağ sol yaparak dengeyi kurmalısın. Hep ileri bakıyorsun, unutma.
Hı hı.
25-30 metre ileri. Kayıyorsa düzelteceksin. Düzelt. Ayağını bir gazdan çekiyorsun. Yavaş yavaş. Ne çok aşırı gaz vereceğiz ne keseceğiz. Şimdi minik minik tekrar gazıma. Bas çek bas çek, gazı dengeleyeceksin. Ne çok çekeceksin ne aşırı gaza basacaksın.
Hı hı.
Buradan ne görüyorsun, ileride ne var?
Lambaları görüyorum.
Evet ve kırmızı değil mi? Ayağını gazdan çek şimdi ve yeşil yandı. Devam edip gidebiliriz şimdi.
Hı hı. Beklememize gerek yok.
Bak kırmızıyı gördünüz mü? Ayağınızı gazdan çekin. Yavaş yavaş ilerleyin. Yeşil yanıp geçebilirsiniz de ya da kırmızı yanarsa debriyaj, fren, yumuşacık duracağız.
Debriyaj fren. Tamam.
Hı hı.
Biz göreceye giriyor muyduk hocam?
Hayır, göreceden çıktık ya, işimizi bitirdik, çıktık, şimdi gidiyoruz.
Öyle.
Yol yapımı olduğu için buradan çıkamıyoruz. Yoksa buradan çıkacaktık.
Hı hı.
Şöyle bak, kaydırma. Devam edip gidiyorsun. Yolunu bozma.
Niye kayıyor ki bu?
Niye oynatıyorsun çünkü sürekli? Sabit böyle yolla birlikte minik minik oynatsan şey olacak ama sen sürekli oynatıyorsun. Ve siz yoğun bir trafikte araba kullanmayı öğreniyorsunuz. Çok sağa kaydırma. O yüzden biraz daha güzel odaklanacaksın, tamam mı?
Hı hı. Gözüm kulağım dört açık.
Çok evet. Bak bütün hepimizin can güvenliği sana bağlı değil mi? Onun bilincinde olarak araba kullan. Sağa kayma, devam ediyorsun. Şimdi sola sinyal veriyoruz. İleriden döneceğiz. Solu kontrol et. Yolun müsait değil mi? Kayarak geçiyorsun böyle. Minicik de gaz ver ama ufak ufak da gaz ver. Sağa ya da sola. Şerit değiştirirken ne yapıyorduk biz? Kapama sinyali.
Ha.
İleriden döneceğiz ya.
Hı hı.
Devam et, şimdi gidelim. Şu direksiyon hakimiyetine lütfen biraz daha dikkat.
Evet.
Bir yere dikkatini veriyorsan öbürlerini bırakıyorsun. Öyle yapma.
Evet, hepsini birden halledemiyorum.
Hı.
Yanlış yapıyorum.
Ama bu direksiyon hakimiyeti en önemli şeylerden birisi. Sen yanlışlıkla direksiyonu biraz fazla çevirsen biz karşı şeritteki arabanın önüne gitmemize sebep olursun.
Evet. Allah.
Allah korusun, değil mi?
Bozmadan şöyle.
Orada bir şeye bastım ama
Sinyal yanıyor. Bir şeye basma.
şuna mı bastım ne?
Tamam, onu bırak. O önemli değil. Tamam. Devam ediyorsun. Gidiyoruz. Yavaş yavaş minik minik gazını ver bak. Virajın içindesin. Ufak ufak gazını vereceksin. Çizgilerle sen de döneceksin. Çok değil. Ne fazla ne eksik. Milim milim oynatacaksın. Tamam.
Hı hı.
Şöyle yavaşça geliyorsun. Kırmızıyı görüyorsun değil mi?
Hı hı, görüyorum.
Biraz daha git böyle. Şimdi tam debriyajına bas.
Biraz daha gideyim debriyaj.
Tam debriyajına bas. Şimdi minik minik frene dokun. Sakın sert bırak freni, bırak freni, bırak freni. Bak çek bırak yapıyorsun değil mi? Minik minik.
Hı hı. Çünkü mesafemiz var.
Evet, yavaş yavaş.
Yaklaşınca basacağım ben. Siz basmayın hocam.
Narin narin şimdi bastın. Aferin sana. Vallahi bravo.
Hı.
Sonunda sakin duruyoruz. Hemen vitesi.
<laughs> Boşalıyoruz onu bir de unutmasak.
Boş biri al. Hemen devam et gidelim. Ver gazını yavaş, debriyaj hemen bırakma. Yavaş yavaş git. Devam ediyorsun, gidiyoruz. Sinyalin de yanıyor değil mi?
Hı hı.
Devam et. Ağır ağır. Bak şu gri arabanın diğer tarafından içeri gireceğiz. Kavş.
Bağırıyor.
Evet, toparla, toparla. Bırak şimdi, ver minik minik gazını. Yavaş yavaş gazı bir anda kökleme. Devam ediyorsun.
Karşıya mı geçiyor?
Evet. Devam et, yavaş yavaş gidiyoruz. Menderes'e doğru gidiyoruz ya. Yolları da biraz odaklanıp nereden dönüyoruz, nereden ne yapıyoruz diye öğrenirsen daha rahat edersin.
Hı hı. Tabii tabii aynen.
Bak ne diyor?
Bağırıyor.
Evet, debriyaj ve çektin.
Vites.
Tamam. Aferin sana.
Ama onu yaparken direksiyonu unutuyorum.
Tamam.
Bunu yanlış yapıyorum.
Değil mi? Ne yapacağım bak, elinin görevi ayrı, kolunun görevi ayrı, göz ayrı, kulak ayrı.
Hı hı.
Bedenindeki bütün organların ayrı ayrı bir görevi var, tamam mı?
Evet.
O yüzden bir elin vites atarken diğer elin direksiyonu tutabilir, değil mi?
Evet.
Zaten bunlar hassas hidrolik direksiyonlar, yani tek bak şöyle otobüsü görüp hafif şöyle sağa, değil mi?
Çok şey yapmana gerek.
Heh. Devam et git. Yavaş yavaş ayağını gazdan çek. Hiç vitesle oynamana gerek yok. Yavaşça. Buradan gidiyoruz zaten, değil mi?
Hı hı.
İleride sağa girip duracağız. Devam ediyorsun, bozma. Şimdi ne yapacaksın? Sağ sinyalini veriyorsun. Beyaz arabanın önüne geçip duracağız. Tamam. Yavaş yavaş git. Bırak freni. Daha frene dokunma. Ne yapıyoruz şimdi? Tam debriyaj.
Minik minik fren. Önce her zaman devri bırak, freni bırak. Yavaş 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 yavaş. Ayağın frende hazır. Geliyorsun ve bu şekilde duruyoruz. Tebrik ediyorum seni. Bugünkü ilerlemen çok güzeldi.
Ya teşekkür ederim hocam.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Vitesi boşa aldın.
Vitesi boşa aldık.
El frenini kaldırdın. Basma. Düğmeye basmıyoruz kaldırırken. Bak indirirken bastık.
İndirirken basıyoruz.
Çekiyorsun. Kontağımızı da kapatıyoruz. Kontak sana doğru kapattın. Tamamdır. Bu kadar.
Başka bir şey mi unutmadık?
Yarınki derste görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tamam. Teşekkür ederim Remzi Bey size de.
Rica ederim hocam.
Tamam.